Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Kıymetli Müslümanlar, geceniz hayırlara vesile olsun inşallah. Allah'ın selamı cümlemizin üzerine olsun. Allah'ın yar ve yardımı cümle Müslümanlarla olsun inşallah. Kıymetli Müslümanlar, bildiğiniz üzere dün gece yine Filistin'de Mescid-i Aksa'da zalim İsrail askerleri Müslümanlara zulmettiler. Orada kötü görüntülere maalesef şahit olduk. Şimdi artık bu her sene Ramazan ayında bir adet haline geldi. Artık biraz daha ciddi tepkilerin konulması, ciddi kararların alınması gerekiyor. Şimdi unutmayın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Men la yerham la yurham. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Mümin aynı delikten iki defa sokulmaz. Bunlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizi uyardığı konular ve bir de Efendimiz buyurur ki zulme karşı, zulme karşı sessiz kalan dilsiz şeytandır. Kıymetli Müslümanlar, bu zulüm artık iyice haddini aşan bir noktaya geldi. Ve buna karşı sessiz kalmamız düşünülemez bile. O yüzden bizlerin bir an önce toparlanabilmemiz lazım. Kıymetli Müslümanlar, ümmeti Muhammed olarak zaman birlik, beraberlik zamanıdır. Zaman kardeşlik ve dayanışma zamanıdır. Zaman bir araya gelip birbirimize destek olarak yaralarımızı sarma, ayağa kalkma ve İslam namına mücadele etme zamanıdır. Unutmayın, bakın Yahudi ve Hristiyanlar bizleri dinimizden soğuttukları gibi kendileri ve evlatlarını dine bağlı, din için mücadele eden zihniyetle yetiştiriyorlar. Oysa ki bu zihniyette olması gereken bizleriz. Unutmayın, İslam bir kişi Müslüman olduğu zaman doktor olamaz, bilim adamı olamaz, e, mühendis olamaz, öğretmen olamaz, bir meslek, bir ilim sahibi olamaz diye bir şey yok. Dün sohbetimizde söyledik. Belki dünyada, hatta belki fazla, İslam'dan daha çok dine değer, ilme değer veren bir din gelmemiştir, yoktur.
İslam'da ilim çok önemlidir. Dolayısıyla bizler diyoruz ki evlatlarımız ne olursa olsun, ister öğretmen olsun, ister doktor olsun, ister bilim adamı olsun, ister uzaya çıkan astronot olsun veyahut herhangi bir yerde herhangi bir vazifeli olsun. Ama her ne vazifesi olursa olsun evvela Müslüman olsun. Doktor olacaksa Müslüman bir doktor olsun. Mühendis olacaksa Müslüman bir mühendis olsun. Mimar olacaksa Müslüman bir mimar olsun. Ama İslam'dan ödün vermememiz lazım. Kıymetli Müslümanlar, her sene Ramazan ayında, özellikle artık son yıllarda iyice adet haline geldi. Zalim İsrail Filistin'de mazlum Müslüman kardeşlerimize zulmediyor. Bizler de onun verdiği şeyle kendi içimizde kararlar alıyoruz. Bu tabii ki güzel bir şey. Ama artık kararları daha ileriye taşıyabilmemiz lazım. Bu vesileyle gerek bizi canlı yayından dinleyen, gerek şu anda camide hazır olan cemaatimden arzum, talebim ve önerim şudur ki toplu bir şekilde bütün İsrail mallarına hepinizi boykot uygulamaya davet ediyorum. Ama bunu bir kararlılıkla ve ömrümüz boyunca devam ettirmek suretiyle. Şimdi unutmayın. Zulme karşı sessiz kalan dilsiz şeytandır buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın, belki bu şu anda gidip birebir mücadele edemiyoruz. Ama elimizde yapabilecek imkanımız, bazı yapabileceğimiz şeyler var. Eğer bunları yapmaktan geri durarsak bunun hesabını Allah'a veremeyiz. Ve Allah bizden bunun hesabını soracaktır. Senin elinde yapabilecek, onlara boykot uygulayabilirdin, uygulamadın, niye uygulamadın dediğinde Rabbimize bunun hesabını veremeyiz. Bir, dua dua Rabbimize yalvaracağız. İki, gerekli elimizden bir imkan geliyorsa yardımlarımızı ulaştıracağız. Üç, bu dediğim gibi güçlü bir boykot uygulayacağız. Bu bizim kararlılığımızı, bu bizim imanımızın bir gereğidir. Kıymetli Müslümanlar, artık bugün birlik olmayacaksak ne zaman birlik olacağız? Bugün bir araya gelmeyeceksek ne zaman bir araya geleceğiz? Orada Müslüman kardeşlerimiz zulüm altındayken sen alelade yaşamına devam edemezsin. Eğer edebiliyorsan imanında bir eksiklik vardır. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanları nasıl tanımladı? Dün de sohbetimizde tekrar etmiştik. Müslümanlar bir bedenin uzuvları gibidir. Birinde bir sıkıntı meydana gelse hepsi o sıkıntıdan etkilenir, onu hisseder. Eğer hissetmiyorsak bir şeyler eksiktir demektir, eksiktir demektir. Aman dikkat edelim. Kıymetli Müslümanlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri bir ve beraber olma noktasında daima uyarırdı. İşte bugün gayrimüslimler dedim ya, onlar hadis ve ayetleri mümkündür bizden daha çok inceliyorlar. Niye inceliyorlar biliyor musunuz? Çünkü biliyorlar ki onlar ayet ve hadislerde ne yazıyorsa bizi vuracakları yerler de orasıdır. Allahu Teala buyurdu, kardeş olun. Biz birbirimize düşman olduk, ayrıldık. Çanakkale Savaşı'nda yedi düvelden ordular geldiler. Şu Anadolu topraklarına giremediler. Ne yaptılar sonra? Dediler ki bizler bunlar böyle bir arada durduğu sürece asla bunları yenemeyiz. Onları parçalayacağız. Ve bizleri ayırdılar. Şii, Alevi, Sünni diye ayırdılar. Sonra Efendimiz bize ne yasakladı? Milliyetçiliği ve ırkçılığı yasakladı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nereden vurdular? Sen Kürtsün, sen Türksün, sen Arapsın, sen Acemsin veyahut böyle böyle bizleri ayırdılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi nereden uyardıysa onlar da bizi oradan vurdular ve maalesef başarılı oldular. Bugün Müslümanlar bir araya geldiğimiz zaman belki konuşuyoruz ama kalbimizden bin bir türlü şey geçiyor. Oysa bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? İyyâkum ve zan. Aman ha, zandan sakının. İyyâkum ve zan. Zandan sakının. Fe inne ekzebel hadis. O zan ki yalanların en büyüğüdür. En çok yalan zanda bulunur. Hadis-i şerif. Fe inne zanne ekzebul hadis. Çünkü zan sözlerin en yalan olanıdır. Kıymetli Müslümanlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bizzat hadis-i şerifinde bizlere sesleniyor. وَلَا تَحَسَّسُوا. Başkalarının konuştuklarını dinlemeyin. Kovuculuk yapmayın. Onları dinleyip o lafı taşımayın. Efendimiz bizi uyarıyor. İki kişi kendi arasında özel bir şey konuşuyorsa demek ki o onların arasında özel olan bir şeydir. Dinlemeyin. İki, وَلَا تَجَسَّسُوا. Birbirinizin ayıplarını araştırmayın. Kıymetli Müslümanlar, hepimiz Adem'iz, beşer şaşar. Hepimizin illaki kendimize göre günahları, hataları vardır. Birbirimizin günahlarını, hatalarını araştırarak açığa vurduğumuz zaman Rabbimizin bir ismi şerifi var. Nedir o? Settar. Rabbimiz nedir? Settar ayıptır. Ayıpları örtendir. Sen ayıpları açığa vurduğun zaman Rabbinin emrine Allah muhafaza Allah'a karşı gelmiş oluyorsun. Çünkü onun örttüğünü sen açığa vuruyorsun. Allahu Teala bunu yasaklar. Ve Mevlana Hazretleri nasıl diyor? Ayıpları örtmede ne gibi ol? Gece gibi ol. Gece karanlığında ışık olmadığı zaman bir şey görünür mü? Görünmez. İşte aynen o karanlık misali sen de ayıpları ört diyor Mevlana Hazretleri. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisiyle devam ediyor. وَلَا تَنَاجَسُوا. Bir alışveriş yaptığınız zaman pazarlığı kızıştırmayın. İşi inada sürüklemeyin. İşi çözüme yönlendirin. Çözüm odaklı yaşayın. Hayatta bu sadece bir pazarlık olarak şey etmeyin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir örnek verdiği zaman onu böyle mümkün mertebe hayata yayın. Bir yerde oturduğunuz, oturduğunuz zaman bir tartışma mı yapıyorsunuz? Sonuç odaklı bir tartışma olsun. Eğer sıkıntı çıkarmak, işi yokuşa sürmek amaçlı yaparsanız oradan rahmet çıkmaz. Oradan sıkıntı çıkar. Efendimiz bize bunu yasaklıyor. وَلَا تَنَاجَشُوا وَلَا تَحَاسَدُوا. Birbirinizi kıskanmayın. Birbirinize haset etmeyin. Ya onun bu kadar malı var, onun bu kadar şeyi var. Elhamdülillah her şeyden önemlisi imanımız var. Ya imanımız olmayaydı? Rabbim bizleri böylesi bir haletten muhafaza eylesin. Dolayısıyla kıymetli Müslümanlar, bu hayatta değerlilerimizi ve önceliklerimizi gözden geçirmek zorundayız. Bizim değerlimiz Rabbimizdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Dinimizdir. Önceliğimiz bunlar ne emrediyorsa onlardır. Gayrısı hep sonra gelendir. Hazreti Ali diyor, dünya bevefadır, vefasızdır. Sen onun peşinden koştukça o senden kaçar. Ama ahiret vefa ehlidir. Sen ondan uzaklaşmış gibi hissetsen de kendini, kaçtığını düşünsen de, hani ölümden kaçmaya çalışanlar var ya, o adım adım sana yaklaşır. Sen de vefasız olanın peşinden gitmeyi bırak da vefalı olan ahirete hazırlık yap. Azıksız gitme. Rabbim umulur ki Rabbim bize merhamet eder de cennetine kabul eder inşallah. Dolayısıyla kıymetli Müslümanlar, önceliklerimizi iyi belirlemeli, hayatımızı onlara göre düzenlemeliyiz. Bir zengin yabancı bir iş adamı Müslüman olmuş Amerika'da. Bir televizyon programında ona soruyorlar. Diyorlar ki bu kadar şirketleriniz var. E tabi bu kadar iş, e, mal varlığı çok iş gerektirir. Bu kadar işinizin arasında nasıl namaz kılmaya vakit buluyorsunuz?
Çok güzel Müslümanların olması gereken ve vermesi gereken de bir cevap veriyor. O Müslüman kardeşimiz ne diyor biliyor musunuz? Sizin anlamadığınız bir şey var. Biz işlerimizin arasında namaz kılmayız. Namazlarımızın arasında işlerimizi yaparız. Bizim önceliğimiz namazdır. Dünyalık iş değil. Evet, dünyalık rızkımızı kazanacağız. Evet, iaşemizi, ihtiyacımızı gidereceğiz. Ama öncelik bu değil. Öncelik ne? Allah'ın emri. Ben aç olarak ölsem, Rabbim niye aç olarak geldin diye sual etmez. Ama namazımı kılmadan gidersem, Allah'ın emrini yerine getirmeden gidersem, o zaman bunun hesabını Rabbim benden sorar. Allah-u Teala böylesi bir haletten muhafaza eylesin. İşte gayri bir hal nedir? Dünyaya dalıp da ahiretini unutanların halidir de Rabbim bizleri böylesi bir halde muhafaza eylesin inşallah. وَلَا تَبَاغَضُوا. Birbirinize kin tutmayın. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kalbinde kin taşıyan cennete giremez. Ve Müslüman Müslümana kin gütmez kıymetli Müslümanlar. Bir Müslümanın bir Müslümana bir yanlışı olabilir. Allah-u Teala büyük yanlışlardan bizleri böyle katiyen karşı karşıya getirecek yanlışlardan muhafaza eylesin. Ama bir Müslüman bir Müslümana hata yapabilir. İnsandır. Bize yakışan, Müslümana yakışan hoşgörü şeyinde o barışma ortamını sağlamaktır. Evet, ona hatasını bildireceksin. Ama edebi ve adabınca. Anlatacaksın. Hata eden, hatanı gördüğün zaman inat etmeyeceksin. Ben Adem hattaun buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Adem oğlu hata ehlidir. Hayru hattaun tevvabun. Hata edenlerin en hayırlısı tövbe edenlerdir. Dolayısıyla unutmayın. Bugün Allah dostları, bugün erenler, bugün alimler, ulemalar hiç hata etmiş, günahtan azat edilmiş kullar değiller. Peki nedir onlara bu yüksekliği veren? Hatalarında ısrar etmeyişleridir. Bir hata ettikleri zaman Rablerine yönelirler. Allahu Teala tövbe eden kullarını çok sever. Allahu Teala tövbe eden kullarını sevdiğinin bir göstergesi ne biliyor musunuz? Şu Esma-ül Hüsna'ya bir bakın. Allah'ın isimlerinde en çok hangi manalar var? Merhametli olan, affeden, tövbeleri kabul eden, rah e, rahmeti bol olan, ikrami bol olan, hep bir tövbeyi kabul, hep bir merhamet. Allahu Teala kuluna düşkündür. Öyle demişler. Allah kulunu nar için değil, nur için yarattı. Rabbim o nura erişebilmeyi, o rahmete O rahmete erişebilmeyi, o rahmeti hak edebilmeyi nasip eylesin. Yani Allah'ın rahmetine götüren bir yolda bir hayat sürebilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. وَلَا تَدَابَرُوا. Birbirinize yüz çevirmeyin. Dün ne dedik? Geçen dün değil de geçen sohbetlerimizde hani Müslümanın Müslüman üzerindeki haklardan bahsettik. Birisi neydi? Müslüman Müslümanı gördüğü zaman Efendimiz ne diyor? Ona selam vermelidir. Müslüman Müslümandan yüz çevirmelidir. O selamla başladığımız zaman sohbete selam nedir? Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey Müslüman kardeşim, Allah'ın selamı yani ne? Eğer bir sıkıntın varsa Rabbim selam ismin hürmetine, ismi hürmetine seni selamete çıkarsın. Ve rahmetullahi. Varsa bir eksiğin, bir hata, Rabbim merhamet etsin. Ve berekatuhu. Malına, mülküne, ailene huzur, sağlık, bereket versin. Böyle bir başlangıçla başlayan bir insana, insan olan, hele ki Müslüman olan mümkün müdür ki kötü bir karşılık versin? Dolayısıyla selam bizim aramızdaki en kuvvetli bağlardan biridir kıymetli Müslümanlar. Sahip çıkalım. Çıkmamız da gerekir. Bu Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkıdır. Ve hadisi şerif وَكُونُوا عِبَادَ اللّٰهِ اِخْوَانًا. Ey Müslümanlar, bir Allah'ın kardeş kulları olun. Demek ki bizi kardeşlikten alıkoyacak şeyler bakın. Hadisi tersten okuyalım. Allah'ın kardeş kulları olun. Kıymetli Müslümanlar. Ya Resulallah nasıl oluruz? Şimdi eğer bunları yapmazsanız, bu dediğim uyarılara uyarsanız ne olursunuz? Bir Allah'ın kardeş kulları olabilirsiniz. Kardeşlik hukukunu aranızda meydana getirebilirsiniz. Nasıl ya Resulallah? Birbirinize haset etmeyeceksiniz. Birbirinize kin gütmeyeceksiniz. Birbirinizin özelini dinlemeyeceksiniz. Birbirinizin ayıplarını araştırmayacaksınız. Birbirinize yüz çevirmeyeceksiniz. Birbirinizle yaptığınız muamelelerde işi zorlaştırmayacaksınız. Hoşgörü ehli olacaksınız. Ki bir Allah'ın kardeş kulları olabilir. Kıymetli Müslümanlar. Şöyle şair bir şiirinde Mescid-i Aksa için böyle diyor. Diyor ki hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hemşehrim nebiler yüzü hürmetine cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Mümin de yoksulum tek ve tenha Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu. Mescid-i Aksa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve yüz yirmi dört bin peygamber, biliyorsunuz Efendimiz miraca çıkınca ne yaptı? Mescid-i Aksa'da bütün peygamberlere namaz kıldırdı. Mescid-i Aksa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber yüz yirmi dört bin peygamberin bizlere vasiyetidir, bizlere mirasıdır. Ona sahip çıkmak bizim boynumuzun borcudur kıymetli Müslümanlar. Oranın ehline sahip çıkmak bizim boynumuzun borcudur kıymetli Müslümanlar. İslami değerlere, Allah'ın değer verdiği, mübarek kıldığı mekanlara sahip çıkmak bizim boynumuzun borcudur. Bugün biz Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmazsak, yarın bugün Mescid-i Aksa'ya saldıranlar, yarın Kabe-i Muazzama'ya saldıracaklar. Unutmayın. Bugün Mescid-i Aksa'ya saldıranlar, yarın Mescid-i Nebevi'ye saldıracaklar. Mescid-i Nebevi'yi tarumar ettikleri zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir teşrif etse rüyalara, dese ki ey ümmetim dese, bir kabrime dahi sahip çıkamadın. Sen nasıl ben ümmeti Muhammed'im diyorsun, nasıl ben Müslümanım diyorsun diye sual etse cevap verebilir miyiz kıymetli Müslümanlar? Vallahi veremeyiz. Dolayısıyla artık şu kalbin titremesi lazım, bu aklın kendine gelmesi lazım ve Müslümanların bir ve beraber olması lazım. Rabbim o birliği, o beraberliği nasip eylesin. Gecemiz hayırlara vesile olsun. Ramazan-ı Şerif nuruyla, bereketiyle geldi. Rabbim zalimlere fırsat vermesin. Bu Ramazan hürmetine Müslümanlara zulmedenleri, cümle mazlumları muhafaza eylesin. Kim ki zulmediyor onları kahru perişan eylesin inşallah. Rabbim zalimlere fırsat vermesin. Ya Rabbi ne olur ya Rabbi, Mescid-i Aksa'da, Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, Yemen'de, dünyanın dört bir yanında nerede zulüm gören varsa cümlesine yardım eyle ya Rabbi. Sen merhamet eyle ya Rabbi. Senin yardımın olmadan biz hiçbir şey yapamayız ya Rabbi. Ya Rabbi bu Ramazan-ı Şerif hürmetine yardım eyle ya Rabbi. Habibin hürmetine, Habibinin ümmetine dirlik, birlik, beraberlik nasip eyle ya Rabbi. İslam ile bir araya gelelim. Müslümanlar olarak kucaklaşalım. Aynı safta bir Allah'ın kardeş kulları olarak huzuruna gelelim. Dua dua sana yalvaralım. Dini mübin İslam için mücadele edelim. Dini mübin İslam için ölelim, öldürelim. Canımızı şehadet şerbetiyle, o şerbeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin elinden içelim niyetiyle buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ve salavat.